Merhabalar, selamlar. M G dört kullanıcılarının işine yarayacak bir, e, uygulama olan M G İ Smart uygulaması artık yavaştan kullanıcılara açılmaya başlandı. Hala test aşamasında, e, çünkü ara sıra gelip gidiyor. Ama şu anlık herhangi bir sorunun, sıkıntısı olmadığını söyleyebilirim. iSmart'ın çalışması için araçlarda bir T-Box denilen bir cihazın değişmesi gerekiyor. Parça değişimi yapılıyor ve serviste bu ücretsiz. Yapıldıktan sonra aracınız, aracınıza internet bağlanıyor. İnterneti geliyor ve orta ekrana Türkçe yazılım atılıyor. Bazı servisler R altmış üç, e, yazılımı atarken bazı servisler R X X yazılımı atıyor. Benim aracımda şu anda R X X yazılımı var. Ve şu anda iSmart'ı ben, e, arada bazen kesilse de şu anda sorunsuz kullanıyorum. Aracınızda internet olup olmadığını anlamak için yukarıdan aşağı indirdiğinizde veri kısmı eğer açıksa internetiniz vardır veya in-, e, ekran herhangi bir Wi-Fi'ye bağlı değilken hava durumuna basıp yenileme yaptığınızda eğer yenileme yapıyorsa internetiniz zaten vardır ve iSmart'ınıza bağlıdır. Serviste, e, T-Box değişimi yapıldıktan sonra, e, size, e, bağlıyorlar aracı. Yine kullanıcı kısmına bastığınız zaman bir Q R kod var. Uygulamaya tanıttığınız zaman aracınız eşleniyor. Şimdi iSmart'ı açtım. Açtıktan ve telefonunuzu bağladıktan sonra aracınız zaten geliyor. Benim yüz kırk iki kilometre menzilim varmış. Burada menzilinizi gösteriyor. Pil kısmına girdiğiniz zaman burada pille alakalı bütün işlevlerinizi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Soğuk havada bataryayı önden ısıtabilir. Klimasını kullanarak yine soğuk havada, sıcak havada klima iklimlendirme işlemini buradan yapabiliyorsunuz. Yine sağ üstte programlanmış şarjla alakalı tüm işlevler burada var. Yine buradan, e, kapının kilidini açıp kapatabilirsiniz. Telefonunuzu dijital anahtar olarak tanıtarak bunu Bluetooth'la araca bağlamanız gerekiyor. Dijital anahtar olarak tanıttığınız zaman anahtar olmasa dahi telefonla beraber araca bindiğiniz zaman anahtara gerek kalmadan aracı çalıştırıp, e, gidebiliyorsunuz. Klima ekranına girdiğiniz zaman, şimdi benim aracım, e, Luxury. Ön iki koltuğun ısıtmasını buradan ayarlayabiliyorum, açabiliyorum. Yine derecelerine dahi buradan seçebiliyorum. Ama direksiyon ısıtma bu uygulamada henüz yok. Güncellemeyle gelir mi bilmem. Yine klima ekranında arka cam rezistansı ne yazık ki yok. Yine güncellemeyle gelir mi bilmiyorum. Ama şu anlık, e, yok. Sağ tarafta yine bir alt bir yan kademeye bastığınız zaman araç durumu geliyor. Sağ üst taraftan yenile yaptığınız zaman aracı tarıyor. Ve taradıktan sonra burada Hangi kapının açık olduğunu, bütün kapılarımız kapalı. Eğer bir kapı tam oturmadıysa, tam kapanmadıysa burada açık gösterir. Lastiklerinizin durumunu burada gö- görebilirsiniz. Eğer lastiğiniz patlarsa yine uygulama size mesaj olarak bildirim atar. Akü voltajını burada görebilirsiniz. on dört voltta benim aküm var ve iç dış sıcaklıkları buradan, e, görebiliyorsunuz. Şimdi aracın dışındayım ve iSmart'ı açtım. Anahtarı arabanın üzerine bıraktım. Herhangi bir, e, şeyim yok. Zaten bir elimde telefon var, bir elimde kamera var. Arabayı açamam zaten. Şimdi buradan kilidi aç dediğim zaman arabanın, e, kapıları açılıyor. Aynı zamanda, e, kapat dediğim zaman kapatıyor. Benim telefonum dijital anahtar olarak tanımlı olduğu için anahtarım yanımda olmasa bile aracı çalıştırabilirim. Yine klimaya girdiğim zaman burada yirmi derece ayarladım. Bastığımda araba bir kere dörtlü yaktı. Ve şu anda, e, gördüğünüz gibi mesajını gönderdi. on dakika boyunca klima çalışacak. Onu da nereden gösteririm? Şuradan gösteririm. Gördüğünüz gibi turuncu ışık yanıyor ve aracın kliması, e, çalışıyor. Yine burada klimayı çalıştırdım. Tekrardan bir yenileme yaptım. Gördüğünüz gibi klimam şu anda on dakika boyunca çalışacak. E, bu arada uygulama arada kesilebiliyor. Deneme aşamasında ben de bir kere kesildi. Gece dörtte geldi. Bu arada klimayı çalıştırdık ama klima on dakika boyunca çalışacak ve on dakika boyunca aracın gündüz farları yanıyor. Yine arka taraftaki, e, stop lambaları yanıyor. on dakika boyunca klima çalışacak. Klima kapandığı zaman aracın ışıkları da, e, sönecektir. Yani iSmart, e, bu şekilde. Tabii ki de, e, daha geliştirme aşamasında elbette daha iyiye gidecektir. Ama ilk etapta güzel çalıştığını söyleyebilirim. Arada kopmalar yaşıyor. Ben de yaşıyorum. Ayın sekizinci Ağustos'un on altısında taktırdım. Sadece i-, e, iki günlük bir kopma yaşadım. Aracıma bağlanamadım ama tekrardan, e, iSmart geldi. Şu anda bir sıkıntısı yok. Şimdi klima çalışıyor ama bir de arabaya binişi göstereyim. Normal, e, kapıyı açıyorum. Anahtar telefonunu açmayacağım. Kapıyı açtım. Size klima sesi geliyor mu bilmiyorum ama araca bindiğim zaman klima çalışıyor. Şimdi normalde araca bindiğimiz zaman, e, basınç, e, sürücü koltuğundaki basınç sensörü direkt arabayı çalıştırırdı. Orta ekran gelirdi ama iSmart'ta bu aracın klimasını çalıştırdığımız için öyle bir şey yok. Frene bastığımızda Araç çalışıyor. Frene bastığımızda klima da kapanıyor. Sizin tekrardan bunu açmanız lazım. İ Smart bu şekilde çalışıyor. Daha gelişecektir, gelişme aşamasında. Şu anda araçta bulunan servisin bana söylediği Vodafone bir hat var. Ve bu Vodafone hatla beraber, yani M G ile Vodafone bir anlaşma yapıp bir internet paketi e, tanımlayacaklar ara- arabaya. Tabii ki de bu da aylık bir ücret olacak. Aynı Tesla'daki gibi e, bir mantık olacak. Vodafone'dan aylık e, fiyatı ödediğiniz zaman aracınızda internet olmuş olacak. iSmart'ı kullanabileceksiniz. Uzaktan bağlanabileceksiniz. Benim aracım şu anda full çekiyor. Gayet güzel. O yüzden bir sıkıntısı yok. Yine interneti aldığınız zaman ayarlardan yine interneti telefonunuza paylaşabiliyor olacaksınız. Farklı bir yere gittiniz. E, telefonunuz çekmiyor ama arabanız çekiyor. Sağ üstte atıyorum iki diş, üç diş çekiyor. Direkt aracınızın internetini telefonunuza paylaşarak kullanabiliyor olacaksınız. Bence güzel bir özellik. Umarım daha iyiye gider. Daha iyiye gideceğine de inanıyorum. Çünkü denemeleri devam ediyor. Şu anlık güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Umarım herkese açılır. Bu size bir bilgilendirme videosuydu. Tabii ilerleyen dönemlerde bu İ Smart nereye gelir onu bilemem. Ama iyiye gidecektir. Benden bu kadar. Sadece size bilgilendirme amaçlı bir videoydu. Kendinize iyi bakın, iyi günler.